Evet dostlar, bugün biraz farklı gibi gelebilir. Çünkü yanımda tam tamına Sigma Enes var.
Tell me, what can I do?
Bugün ne kadar beni rahatsız etme desem de yerinde duramıyor gördüğünüz gibi. Bakma lan, ne bakıyorsun oğlum? Videomu sabote ediyor. Boş konuşuyor arkadaşlar. Bunu dinlemeyin. Bunu hale almayın. Burada Sigma Enes var. Bunu atın gitsin ya. Bugün Sigmalık bir oyun oynayacağım dedim. Çıktı hemen geldi. Artık içimdeki Sigma dışarı vurmuş arkadaşlar.
Skandal.
Bugün bak bana sataşıp durma, seni pis ederim çocuk.
Bak lafımı bölme, dur.
Oğlum lafımı bölme bir dur.
Benimle uğraşma.
Konuşturmuyor ki. Lan senin beni mi döveceksin?
Hayırdır?
Hayırdır? Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Sigma oluyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte şu meşhur GigaChad'in oyununu artık oynayacağız. Bayağıdır söyleyip duruyordunuz. Lakin oyun serileri carttı curttu derken vakit bulamıyorduk. Ama bugün oynayacağız ve Sigma olacağız. Nasıl mı olacağız? Böyle bir anda olacağız, böyle Sigma olacağız. <laughs> Bu arada arkadaşlar Discord kanalımız her zaman açıktır. Burada bizimle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Ve ayrıca TikTok ve Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim dostlar. O zaman lafı daha da uzatmayın arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Normalde GigaChad'de... Aa, oyun açılıyormuş. Aa, aa osuruk sesi mi?
Nani?
Oğlum ilk defa bir oyunun osuruk sesiyle açıldığını görüyorum ya. Press and gain to start diyor. Tamam. O an onun niye öyle bir bakış attı oğlum. Evet, birinci gün.
Salak, yemin ederim.
Böyle değişik bir yere geldik arkadaşlar. Otele falan benziyor herhalde. Buna lan burada mavi bir şey var. E diyor. Yavaş yavaş. Ayu ya. Ne aldım ben şimdi? Kart okuttum burada bir tane. Şu tarafa mı geçeceğiz? Bu kapı kilitli diyor.
Aç lan kapıyı.
Main koridor diyor. Herhalde buradan ilerleyeceğiz yani. Başka gidecek bir yerimiz olmadığına göre buradan gideceğiz derken kapı açıldı, evet. Şurada bir tane şey var. Warehouse diyor. Şu oyunları yapıyorsunuz. Yeter artık. Bıktım vallahi. Türkçe yapın ya.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Depoymuş arkadaşlar burası. Depo da oğlum benim depoda işim yok ki, ben niye buraya girdim?
Ne bileyim abi.
Neyse, etrafı keşfedelim. Burada bir dikkat uyarısı var arkadaşlar. Bu diyor borular diyor duşa bağlanmalıdır diyor. Bana ne oğlum bundan? Tesisatçı kimse gelsin o bağlasın oğlum. Beni ne ilgilendiriyor? Ben tesisatçı mıyım? Bunu da anlamıyorum yani. Ben yolumda gidiyorum, bana saat soruyor. Burada bir tane bir ense kökü var. Bir insanın kafasının arkasından çekilmiş bir resim ne kadar güzeldir diyor.
Bu nedir ya?
Affedersin, mal mısın karakter? Birinin ense kökü niye güzel olsun?
Gebeş gebeş hareket ha.
Of, selamünaleyküm.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Lan yavaş lan oğlum, yine sen koş. Acelen ne? <laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın.
Nereye yetişmeye çalışıyorsun kral? Biraz da Suriyelilere falan da benziyor ha. Burada da yaşlı bir amca var. İş bitmiş. Onunu.
Yok anasının.
Oğlum dayı sadece sağ kola çalışıyor. Sadece sağ kol basıyor dayı.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Sol kola baksana. Abo çürümüş. Dayının yaşı yetmiş ama iş bitmemiş. Bak sesi dinle dayının.
Oğlum bu ne lan amına? Dayı neyin kafasını yaşıyorsun ya? Dayı belki de biraz da diğer kolunu çalıştırmayı denemelisin yani. Anca sağ kol sağ kol olmaz.
Kral siktir git vallahi.
Bu kardeş neyin kafasını yaşıyor ya? Oğlum sen mal mısın ya?
Abi ne gerizekalı.
Biraz yavaş koş lan.
Salak yemin ederim.
Ben de burada herhalde arkadaşlar kas falan yapacağım herhalde. Ee, aldım ben elime bunu. Nasıl çekeceğim, çekiştireceğim? Ha şuraya, tamam. Burada oturacağız. Yavaş oğlum yavaş, mal mısın? La yavaş lan. Oy, ay, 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 mal mısın oğlum? Arkadaşlar buradaki herkes sıkıntılı. Ben de bunların arasına girdiğim için ben de bir sıkıntılıyım artık. Yani buradan öyle gözüküyor. Aynadan kendimi... Amının.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Anana varmadın, o nasıl poz? O kadar çalıştım. Göte göbeğe bak.
Biliyordum böyle olacağını.
Bugünlük bu kadar yeter, artık eve gitmem lazım diyor. Kardeşim çok çalıştın ya. Vallahi bak seni de yorduk ama kusura bakma. Of, herhalde GigaChad bu arkadaşlar. Aman tanrım, çok güzel bir gün, ona benzemeliyim.
Kral siktir git vallahi.
Abartacak bir şey yok kral. Saç sakal aynı şeyler. Yani biraz kas var. Yani oradaki kas bende de var. Bende de var yani.
Aman tanrım.
En güzel kızlar bende var.
Kulaklıktan bok damlıyor.
Nereden geldiyse aklıma bu geldi. Yani çok yersiz oldu biliyorum.
Yazık kafana.
Şimdi normalde eve gitmem lazım da ben burayı keşfetmek istiyorum. Yani götüme gazlık arıyorum ben. Hayır selamünaleyküm. İyi bir iş. Oğlum bu nasıl alt yazı lan? İyi bir iş çıkarıyorsun dayı, böyle devam et, aferin. Adam beni siktir etse haklı ya. Burada bir tane duş alan abim var. Of.
Bu ne lan?
Of. Bu ben olabilirim. Zargana. İskeletor.
Of erkek.
E, oğlum duştaki adamı niye rahatsız ediyorsun? Duştaki adamla da konuşabiliyorum.
Nasıl ya?
Şu an duşa girmek istemiyorum diyor. Aynen kral, aynen. Şu ikimiz aynı duşa gireceğiz. Aynen kral. Şurası olsa neyse diyeceğim. Adamın yanına girdik. Herhalde başka bakacak bir yerim kalmadı. Bir de şu sağ tarafta bir oda vardı. Oranın orada ne olduğunu bilmiyorum. Food Curut yazıyor da bura herhalde yemek odası gibi bir şey olması lazım. Bu ne oğlum?
Tövbe estağfurullah.
Adam bel altını çekmiş. Buna ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum. Mükemmel bir kamera açısı demiş. You are gay?
Ben dedim hamileyim.
Kesinlikle belki olabilir. Bizim karakter gay olabilir arkadaşlar. Güzel. Pizza var, sushi var, ice cream sweet. Burada da bir obez var. Bundan konuşabiliyoruz mu lan? Adamın söylediği şeye bak. Bütün gün oturup yemek yemek için mi spor salonuna geldiniz diyor. Sana ne oğlum, isteyen istediğini yapar. Özgür bir ülkedeyiz yani. Niye böyle saçma salak bir soru soruyorsun, ben onu anla... Aa, adam orta parmak çekti bana.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Aldın mı karakter cevabını? Bana gelmedi arkadaşlar. Ben kabul etmiyorum. Karaktere girdi o cevap. Burada da bir pizzacı bir arkadaşımız var. Abicim selamünaleyküm. Adama selam veriyorum. Şimdi aç değilim diyor karakter ya. Aa, koşmam varmış oğlum benim. Tamam, şimdi eve gidebilirim arkadaşlar. Bütün her yeri öğrendik. Bütün bütün köşelere baktık. Her yeri gördük, gözden geçirdik. Buna lan böyle bir tablo mu vardı oğlum burada? Ayak tablosu. Vay ne kaslı bir ayak. Senin mideniz.
Tamam, burada işimiz bitti herhalde arkadaşlar. Bugün gidiyorum. Bugün birinci günü bitirdik. İkinci gün.
Sen malsın.
Vur oğlum. Laps. Hiçbir işe yaradığı yok. Tek yaptığı şey sert bir şekilde kartı vurmak yani. Başka bir şey yaptığı yok. Ananı ona lan.
Ne oluyor?
Oğlum oradan bir şey baktı bana. Adamdan korkmadım, sesten korktum.
Tamam tamam.
Nereye gitti lan o? Oğlum banyoya bir yere gitti o. Burada mısın? Aa burada burada. Aa bizim GigaChad bu herhalde arkadaşlar. Sıçıyor mu, ne yapıyor? Bizim GigaChad burada arkadaşlar. Neyse o kendi halinde takılsın. Zaten o gelir bizi bulur. Eninde sonunda bizi bulur. Biz gidelim sporumuzu yapalım. Evet, bugün de halter kaldıracağız arkadaşlar. Şimdi yine mal gibi kaldıracak bak. <laughs> Basacak. Eğer kaldırabilirse o dediğim gibi yapacak herhalde. Al, altına sıçıyor adam kaldırırken altına sıçıyor mal. Kaldıramadı, bıraktı, pes etti. Oğlum şunların ikisini toplasan ikişer kilo yapar. Geri zekalı, bunları nasıl kaldıramıyorsun ya? Lan ben tek parmağımla kaldırırım lan bunu.
Aynen.
Evet, biz de şu malın yaptığı gibi şimdi bisiklet süreceğiz. <laughs> İşte bizim karakter mal olduğu için normal bir şey yapamıyor, normal bir şey kullanamıyor. Geri zekalı, yavaştan yavaş, biraz yavaş ol. Mal. Mal bozdun, bozdun, mal bozdun. Anasını ha bir de zaten bozuktu diyor. Nerede zaten bozuktu? Sen bozdun. Onun parasını ödeyeceksin karakter. Ben ödemeyeceğim, sen ödeyeceksin. Ha şimdi de koşu mu yapacağız? Onu bozdun yetmedi. Şimdi gidip bir de koşu yapacağız arkadaşlar. Şunun gibi koşmayacaksan bilmem vallahi. Bunun gibi koşacaksan öyle bineceğim bak. Şunun gibi koşmanı istiyorum, tamam mı? sekiz mi on mu kaç istiyorsan ona getir. Şunun gibi koş. Oo, ananı arvadını, bu ne lan?
Bak çok iyisin ha.
Oy. Ananı ne yapıyorsun oğlum? Düzgün gelsene, korktum anasını zaten. Artık kendi fotoğrafımı çekmeliyim. Çünkü spor yaptım ve ben de geliştim. Benim de artık kaslı bir vücudum var. Tam da bu adam gibi. Of! Bir günde nasıl böyle oldun? Ya vallahi saçmalık ya. Acıktım, gidip bir şeyler yemeliyim diyor. Evet, bizim yemek odası burası. Lan ne sesleniyorsun oğlum? Benimle bir alıp veremediğin mi var? Lan ne oluyor oğlum, sen kafayı mı yedin? Buraya geliyorum kafasını çeviriyor, oraya gidiyorum geri. Dur lan dur, o bir şeyler planlıyor. Hayırdır kardeş? Lan şimdi buraya geçmiş, hala burada biniyor ya. Ne oluyor oğlum sana, sen neyin kafasını yaşıyorsun? Beni bir rahat bırak, beni bir sal. Tamam anlıyorum, bana özeniyorsun. Yani bu seksi vücuduma özeniyorsun biliyorum ama biraz daha çalış, senin de olur yani. Hayırlı işler. Gidip yemek yiyeceğim. Yine arkasına dönecek mi lan? Ananı döndü, vallahi döndü. Lan niye korktum ben onun çıkmasından ya. Neyse yemek yiyeceğim, tamam. Of, büyük bir pizza aldık arkadaşlar. Lapır lüpür pizzayı götüreceğiz şimdi. Evet, pizzayı ye. Biraz yavaş ye. Of, GigaChad geliyor. Tell me what can I do?
Sesini sik.
Uyuşturucu mu satıyorsun lan? Hayırdır? O cidden uyuşturucu satıyormuş oğlum.
Hayır kardeş, istemiyorum. Böyle gidersin işte. Götünü dönüp gideceksin böyle. Are you are are, are... Lan neyse, sövemedim ya.
Zehir gibi.
Şimdi eve gitmem gerekiyor diyor. Tamam, gidelim. Bugünlük burada işimiz bitti arkadaşlar. Karnımızı doyurduk. Sporumuzu yaptık böyle.
Bak bunu buradan alın.
Evet, üçüncü gün.
Ben bir davarım.
Bas oğlum. Laps. Güzel. İyi okuttu bak. Şimdi buna neden bu kadar sessiz? Aa! Gözümüz aydın. Adam koşu bandını bırakmış. Helal olsun lan sana. Bizden çatal bıçak seti kazandın.
Oğlum çok komik espri lan.
Adam tek koluyla kaç tane var lan orada? üç, altı, yedi tane var. Her biri yirmişer kilo desen. yedi, yirmi daha yüz kırk burada, yüz kırk burada, iki yüz seksen. Onunu arvadını. Felaket bir şey. Oğlum bu adamın uyuşturucu kullanması imkansız ya. Biraz değişik olmuş yani. Spor yapan adam uyuşturucu kullanır mı abi?
Ne bileyim abi.
Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsa. İki günde spora gidip de bir fotoğraf çekiliyorsun böyle. Kaslı vücutlar falan. Hayırdır oğlum, bu GigaChad yine geliyor. Ne bakıyorsun lan? Hayırdır? Ne bakıyorsun? Ya ne bakıyorsun ya? Ben gidebilir miyim buradan? Çünkü bu adamın bakışları beni çok rahatsız ediyor. Şimdi duşa gidecekmişiz arkadaşlar. Duş alacağız. Senin o kafanın gözünü yararım şimdi. Bakma lan bana. Lan ne bakıyorsun oğlum?
Sen bir sapık mısın?
Sen burada böyle devam et kardeş. Hatta var ya, siz şu arkadaşla tam bir ikili olursunuz. Ben size inanıyorum. Sizi aynı yola birlikte çıkartsak yani siz becerirsiniz, yaparsınız bunu. Şu adam senden daha çok çalışıyor. Senin kadar kasları yok ya. Evet arkadaşlar, bugün de sporumuzu tamamladık. Gireceğiz, duş alacağız. Oo, Hacı dayıma bak. Aynı yeri temizlemeyi bırakmış. Oğlum sen de çık artık, çık. Çürüdün orada, çürüdün. Şuna bak, derinde etinde kemik memik hiçbir şey kalmamış ya. Güzel bir duş alalım evet arkadaşlar. Bu arada kamerayı ben döndürmüyorum, kendisi döndürüyor. Animasyon olarak izletiyor yani. Kendisi alıyor duşunu. O ananı. Oo. Oha oğlum, mahrem lan mahrem. Adama mı bak diyor. Lan biraz mahrem et lan. Special life abi ya. Bak bazen İngilizce de biliyorum ha.
Aferin.
Manyak mıdır nedir ya? Git abi işine bak. O kadar adam var, bize mi kaldın yani? Allah'ım tövbe ya Rabbi. Gitmiş, bakmıyor şu an. Su yeterince sıcak değilmiş. Beyefendi depoya gidip suyun sıcaklığını ayarlayacakmış. Ya sana ne arkadaşım ya? Sana ne? Seni ne ilgilendirir? Su varsa kullan geç. Su soğuk diye ne yapalım yani? Hem soğuk suyu olur. Vücudu dinç tutar, deri tutar. Diri tutar. Deri tutar ne ya? Şimdi de kaynar suya getirdik. İnşallah millet orada yakmadım var ya. O GigaChad çıkıp da beni yaktın haşladın diye bana basarsa karakter, senin benden çekeceğin var ondan sonra. Ananı ne oluyor lan? Adam yanmış. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Ananı GigaChad. Ne oluyor oğlum? O ananı. Ne oluyor oğlum adamın ayağı? Ne oluyor oğlum buna? Ananın.
Sıçarım, böyle oyun mu olur abi? Böyle jumpscare mi atılır ya? Oyuna trip atıyorum şu an. Bildiğin oyuna böyle jumpscare attığı için trip atıyorum oyuna. Abi ne yaşadık az önce ya? Bunu ben mi yaptım? Eli ayağı kırılmış. Ben sana dedim çürüyeceksin diye, geri zekalı. Oğlum gözlerine ne olmuş? Adamın gözleri yok. Buradan hemen kaçmam lazım. Buradan çıkıp git. Ananı. Hacı abi sana ne yaptılar hacı abi? Oğlum götünden mi girmiş o?
Nani?
Adamın götüne sokmuş şeyi, değneği. Aa bu da sen mi yaptın lan bunlar? Ananı kaç. Kaç kaç kaç. Mal kendini öldürdü. Mal kendini öldürdü. F B I niye geldi oğlum? F B I gelip dört tane ölü bulduğu için ben hapse girmişim.
Mantığına sıçayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok tuhaf, çok değişik bir korku oyunu oynadık. Yani çok güzeldi, ben keyiflendim şahsen. Yani hoşuma gitmedi değil yani, ben de sevdim oyunu. Yani demem o ki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.